Someone wrote this song before, and I could tell you where it's from.
Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Lili'yi dişçiye götüreceğiz. Ama Lili'nin bundan haberi yok. Çünkü dişçiden o kadar çok korkuyor ki <laughs> ona haber vermedim. Yoksa gelmeyeceğini biliyorum. Şimdi ona diyeceğim ki bir sürpriz, yani sürpriz bir yere gidiyoruz diyeceğim ve onu dişçiye götüreceğim. Yani böyle bir şey yapmak istemezdim ama Lili de hani gelmek istemiyor. Dişçiye de gitmesi lazım. O yüzden şimdiden hani kandırıyorum gibi olacak ama gerçekten bunu istemezdim. Ama yapacak bir şey yok. O zaman gidelim. Merhaba Dudu Hanım. Merhaba Simay Hanım. Bu arada arkadaşlar tanıştırayım, Dudu Hanım. Yeni bakıcımız. Merhabalar. Bu arada çok sevimli birisi. Ay teşekkür ederim. Rica ederim. Ben Lili'yi alacaktım da onu hemen hazırlar mısınız? Tabii hemen hazırlarım ben. Gel Lili bakalım. Anne ne yapacağız acaba? Nereye gidiyoruz? Sürpriz bir yere gidiyoruz Lili. Ya anne niye söylemiyorsun? Ama sürpriz olacak sana. Tamam anne. Evet gel bakalım Lili, seni hazırlayalım. Tamam Dudu abla. Şöyle elbiseni giyelim. Tamamdır. Ben şimdi senin çantanı hazırlayayım. Şöyle elbiseni de koyalım bakalım. En sevdiğin çantanı alıyorum. Tamam. Bu en sevdiğin oyuncaktı değil mi? Evet Dudu abla, beni biliyorsun zaten. Tabii ki de. Sütünü de koyuyorum. Emzini verir misin? Tabii al bakalım Dudu abla. Ay ne kadar tatlı ve uslu bir kızsın. Seni çok seviyorum Lili. Ben şeyin Dudu abla. Evet hazırladım Simay Hanım. Tamam teşekkürler. Al bakalım Lili çantanı. Teşekkürler Dudu abla. Tamam gidebilirsiniz. Tamamdır. Ben de Alice'e bari uğraşayım. Merhaba Lara Hanım. Kolay gelsin. Merhaba Simay Hanım. Çok teşekkürler. Bu da Lara Hanım. Yeni hizmetlimiz. Merhabalar. O da böyle çok becerikli birisidir. Yani işini çok iyi yapar. Ay teşekkür ederim. Rica ederim. Evet Lara Hanım burada. Biz gideceğiz de 1-2 saate. Şu anda saat 12. 2'ye doğru geliriz. Tamam Simay Hanım, ben hemen her şeyi hazırlarım zaten. Hadi gel gidelim bakalım Lili. Ya anne daha nereye gideceğimizi söylemedin. Ama sürpriz. Ya anne şöyle işte ne olacak? Ama sürpriz bu. Tamam anne. Ama yani bilmiyorum.
Evet gel bakalım. Ya anne meraktan çatlayacağım şöyle işte. Ama Lili söyleyemem. Yani olmaz. Çünkü bu bir sürpriz. Videonun amacı bu. Tamam anne. Hadi gel bakalım gidiyoruz. Geç bakalım sen. Heh. Hadi gel bakalım gidelim. Tamam anne hadi gel. Ya anne gelmek istemiyorum. Ama Lili olmaz. Ya anne gideyim anne istemiyorum ya. Ama Lili olmaz. Ya anne bırak ben dişçiyi ne yapacağım ya. Dişlerim çok sağlam. Ya anne ben gidiyorum ya. Allah Allah ben istemiyorum. Ama Lili cesur bir kız ol. Bak orada arkadaşların da var. Bak sen dalga geçerler. Ya anne ben gideceğim ya. Hayır Lili gel bakalım buraya. Hayır olmaz. Çünkü artık yani dişlerin çürüyecek. Çürümüştü hatta. Ya anne istemiyorum ya anne. Ama bak sana dalga geçerler. Cesur bir kız ol tamam mı? Bak sana dalga geçerler içeridekiler. O yüzden cesur bir kız ol. Tamam mı anne? Evet gel bakalım. Merhabalar. Merhaba hoş geldiniz Simay Hanım. Biz randevu için gelmiştik. Evet sıranızı hemen şuradan alın. İçeri geçin isterseniz. Zaten ilk sıra sizin. Tamamdır. Gel bakalım Lili. Sıramızı da alalım. Hadi gel bakalım Lili. Ağlamak yok tamam mı? Gel. Hiç acımayacak. Hiçbir şey olmayacak tamam mı? Bu çok kolay bir şey. Tamam anne ama yine de ne bileyim ya korkuyorum. Ya korkacak bir şey yok. Hadi sil o gözyaşlarını. Aferin benim kızıma. Merhaba. Merhaba hoş geldiniz. Biz doktor dişçi için geldik Lili için. Tabii ki hemen çağırıyorum doktoru. Pekala. Hadi Lili ama bak gözyaşlarını sil. Merhaba. Merhaba merhaba. Bu şirin kız için gelmiştik değil mi? Evet. Ya ağlama, bunu alacak bir şey yok ya. Ama <laughs> anne, anne ben korkuyorum anne ya. Anne korkuyorum. Anne istemiyorum anne. Anne istemiyorum ya. <laughs> Anne istemiyorum. <laughs> Böyle olmaz. Hadi hemen bitirecek doktor. Geç bakalım buraya. Tamam. Şöyle yükseltelim senin boyuna göre hemen. Hadi Lili ağlama ama. Anne ne bileyim ya korkuyorum. Ama hiç acımayacak ki değil mi doktor bey? Tabii ki de biz hiçbir şekilde acımıyoruz yani. Boşuna ağlıyorsun. Tamam doktor amca. Şimdi ben cesur bir kız olacağım. Aferin. Hadi tak bakalım şunu. Hı. Görüyor musun bak dişindeki çürükleri? Evet doktor bey ya kaç yıldır gelmiyoruz korkudan. Tamam iyi ki getirmişsiniz bu arada. Çünkü dişleri neredeyse dökülecek. <laughs> Yani çok şey olmuş. Şimdi güzelce temizleyelim.
Tamam bak bitmek üzere Lili. Hadi ağlama. Bak bitmek üzere. Çok az kaldı. Evet şimdi sıra şu dişleri temizlemede. Evet Lili korkma tamam mı? Hiçbir şekilde bir şey yok bunda. Yani korkacak bir şeyin de yok açıkçası. Evet canın da acımayacak, sadece öyle hissedeceksin. Zaten bu bir su. <laughs> Korkmaya gerek yok. Tamam mı Lili? Şimdi şöyle temizleyelim. Evet. Tamam bırakalım. Evet şimdi <clears throat> sıra bunda Lili, hiçbir şekilde korkmuyorsun. Cesur ol tamam mı? Korkma Lili. Lili, Lili korkmaya gerek yok. <laughs> Anne bu ne? Allah'ım yarabbim ya Resulallah bu ne? Lili hiçbir şey yok tamam mı? Bak hiç acıdı mı? Yani biraz acıdı ama yani bilmiyorum. Evet şimdi dişlerine bir bakalım. Tamamdır. Şimdi sıra çürük dişlerini almada. Lili hiçbir şekilde bağırma çağırma yok tamam mı? Bak bağırırsan yanlış dişi alabilirim. Tamam doktor amca tamam. Tamam Lili. Lili tamam bak ben buradayım. Tamam. Korkma. Evet. Şimdi bu da bittiğine göre şunu alıyorum. Tamam mı Lili? Lili aç bakalım ağzını. Aç kocaman aç. Tamam. Şimdi dişlerine bakalım tekrardan. Evet çürükleri gördüm. Şunu da almam lazım onları. Lili bak hiçbir şekilde korkmuyorsun. Tamam mı? Son aşamadayız. Çok az kaldı bitmesine. Hiçbir şekilde korkmuyorsun. Tamam mı? Tamam doktor amca bak. Kıpırdama kıpırdama. Çok az kaldı. Anne açıyor anne. Lili acımıyor. Sen öyle hissediyorsun tamam mı? Yok yok yok. Anne anne acıyor. Ay. Ne kadar da cesur bir kızsın. Hemen bitti bak gördün mü? Getiriyorum doktor bey. Evet şöyle koyalım bunu da. Lili bak bitti hemencik. Demek ki bir şey yokmuş. İnebilirsin artık. Şunu da alalım. İn bakalım. Şimdi ağzına su çalkala birazcık. Tamam doktor bey. Ay, ağzımda uyuşukluk hissediyorum doktor bey. Şöyle ağzımı da sileyim. Tamamdır. Ay, doktor bey çok çok teşekkürler. Kurtuldum artık o dişten ya. Ay çok şükür. Ama ağzımda hala bir uyuşukluk var. Geçer değil mi? Tabii ki de geçer. Hemencecik şimdi geçer. Gel bakalım Lili. Evet Lili. Şimdi bunları biz yıkayalım hemencecik. Yani çok hijyenik yani merak etmeyin yıkıyoruz. Evet Lili gel bakalım şimdi buraya. Bunları hemen ben atayım. Evet.
Doktor bey çok teşekkür ederim. Dişimden kurtuldum ya. Rica ederim, ne demek. Gel şimdi Lili. Şurada ağzında bir gargara yap burada. Yani bir su iç. Ağzının şeyliği gider. Uyuşukluğu gider. Aferin. Sen ne kadar cesur bir kızsın ya. Aferin sana. Evet. Suları da kapatalım. Tamamdır. Ay çok güzel oldu ya. Evet. Şimdi sapasağlam dişlerin olacak. Teşekkürler doktor bey. Bak Lili, korkacak bir şey yokmuş değil mi anneciğim? Evet anne. Bu arada biz dişimizi alabiliyoruz değil mi? Tabii ki de alabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Al bakalım Lili dişini. Tamam anne. İlk dişim bu arada bu benim. Şöyle tut bakalım. Hadi gidelim, hadi gidelim Lili. Tamam anne, gidiyoruz. Bu arada bu fırçaları alabiliyoruz değil mi? Evet, alabiliyorsunuz kasa yerinde. Tamamdır, teşekkürler. Gel bakalım Lili, şimdi buradan alacaklarımız var. Ellerimi de yıkayayım ben. Hemen gideyim, ihtiyaçları varmış. Evet, şöyle yıkayalım güzelce ne. Doktor bey, geliyorum geliyorum. Tamamdır. Şimdi ilk önce ilk dişi saklama kabını istiyoruz da. Tabii hemen vereyim, şöyle buyurun. Tamam, teşekkür ederiz. Evet, şöyle koy bakalım Lili çantana. Tamam anneciğim, hemen koyuyorum. Ay ne kadar güzel. Evet, sonra şu pembe fırçayı alalım. Tamam, pembe fırçayı da veriyorum. Bu gargarayı da vereyim ben size çünkü çok yararlı. Tamam, o da olur. Pembe fırça istemiştiniz değil mi? Evet pembe fırça istemiştim. Onu da veriyorum ben hemen size. Bu gargarayı yaparsınız artık, iyi gelir. Tamam, şuradaki temizleme şeyini de alalım. Tamam. Evet, şunları verin, ben hemen bir çantama koyayım. Kaç lira tuttu acaba? Toplamda 150 lira tuttu. Tamam, şöyle veriyorum ben hemen 150 lirayı. Ne kadar? <laughs> O kadar fazla mı tuttu? Her neyse. Şuraya bırakıverin. O alıyor zaten. Buyurun. Tamam, 150 lirayı veriyorum. Tamamdır. Görüşürüz efendim. Görüşürüz. Tekrar bekleriz. Tekrar geleyim büyük ihtimalle çünkü dişlerimi çok iyi hissediyorum. Teşekkürler. Ay rica ederim, tabii ki tekrar gel buraya, olur mu? Tamam, dişlerim çürüdüğü an hemen size geliyorum. O zaman hadi gidelim Lili. Şimdi eve gidelim. Demek ki Lili korkacak bir şey yokmuş değil mi kızım? Evet anne, korkacak hiçbir şey yokmuş. Ben bunu öğrendim. Artık her dişim çürüdüğünde direkt gideceğim. Aferin benim kızıma. O zaman bunu hemen bırakalım. Gidelim bakalım. Yemeğimizi yiyelim. Şimdi Lara Hanım döktürmüştür yine. Evet anne, çok acıktım. Tamam, şimdi gidelim yemeğimizi yiyelim. Lara Hanım biz geldik. Hoş geldiniz Simay Hanım. Yemek hazır mı? Evet hazır efendim. Ben de tam tabaklayacaktım. Pekala, biz geçiyoruz. Hazır olduğunda bizi çağırsınız. Tamamdır.
Dudu abla bak ben dişimi aldım, gördün mü? Aferin sana Lili. Aferin sana. Çok cesurum değil mi? Tabii ki de sen çok cesur bir kızsın. Ver bakalım çantanı boşaltalım. Şöyle sütünü de iç. Aferin sana. Şöyle sütünü koyuyorum. İstediğin zaman içersin. Tamam Dudu abla. Şöyle ver bakalım emziğini de tak bakalım. Aferin sana. Hadi Dudu abla gel oyun oynayalım. Tamam hemen oynuyoruz. Ben de Alice oynayayım bari. Simay Hanım, Lili gelin hadi yemek hazır. Hadi gel bakalım, Lara Hanım bizi çağırıyor. Tamam anne geliyorum. Oh mis gibi kokuyor, yine döktürmüşsünüz. Tamam Simay Hanım ben geçiyorum içeri. Tamam pekala. Evet geçeyim ben. Lili <laughs> yanlış yere oturduk. Tamam anne hemen değiştireyim. Heh, tamam. Hı. Hadi güzelce yemeğini ye bakalım. Tadı mükemmel anne, tadı çok güzel. Evet tadı çok güzel gerçekten de. Hadi bakalım içeceğini de iç. Oh içecekler de çok güzel. Ay gerçekten de tadı çok güzelmiş. Hadi gel bakalım tabağını şöyle bırak bakalım. Oyun oynayalım biraz seninle. Tamam anne hemen geliyorum. Hadi gel gidelim bakalım. Evet tamamdır Simay Hanım. Hadi gel bakalım oyun oynayalım seninle. Hadi gel Alice. Topu getir. Topu getir kızım. Hadi koş topu getir. Hav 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 hav. Hav hav hav. Aferin benim akıllı kızıma. Hadi gel Lili biz de seninle çay partisi yapalım. Tamam Dudu abla. Hadi Lili bak akşam oldu. Tamam anne ben dişimi hemen yastığımın altına koyayım uyuyacağım. Tamam Lili al bakalım dişini. Diş perisi geliyor gerçek değil mi anne? Yani gelir tabii ki de sen uslu bir kızsın. Uslu çocuklara gelir tabii ki diş perisi. Tamam anne. O zaman hemen yastığımın altına koyayım. Tut anne. Tamam. Şöyle koyayım ben. Gelecek değil mi diş perisi? Tabii ki de sen uslu bir kızsan. Tabii ki de gelecek. Tamam anne ben hemen uyuyorum. Çabuk gelsin. Tamam hadi iyi geceler. Oyuncağını da al. Ben de gideyim bari uyuyayım. Alice de uyumuş. Ben de uyuyayım. Ay çok yorucu bir gündü. <laughs> Bunda bir diş varmış. Çok uslu bir çocuktur bu. O yüzden hemen ona diş perisi geldi tabii ki de. Şöyle parasını da bırakalım. Koyalım şöyle. Heh. Allah az daha çocuğu uyandırıyorduk. Şöyle yastığına bırakalım. Tamamdır. Şunu da koyalım şöyle kenara. Ben gidiyorum. Pıy.
<gasps> Bu da ne böyle? Yaşasın, diş perisi paramı bırakmış. Yaşasın yaşasın. Hemen annemi uyandırmalıyım. Ay çok güzel. Anne, anne uyan uyan, anne uyan. Ah, ne oldu ne oldu Lili, ne oldu? Anne diş perisi para bırakmış. Ay bak ben sana demedim mi uslu bir kızsan verir sana diye. Evet anne çok güzel. Aferin sana Lili. Bak böyle cesur olursan diş perisi de senin yanına gelir. Anne çok mutluyum. Artık her zaman dişim çürüdüğünde artık hemen dişçiye gideceğim ve diş perisi gelsin bana paramı versin, değil mi? <laughs> Evet Lili evet. Anne dişime bakayım, belki dişimi ağrımamıştır. Tamam bak bakalım dişine. Tamam anne hemen bakıyorum. Evet. Aa, almış diş perisi, demek ki gerçekmiş. Yaşasın. Hah, diş perisi gerçekten de gerçek. Ben buna inanıyordum zaten. Evet çok güzel. Ben ona gerçekten de inandığım için geldi ve uslu olduğum için, değil mi anne? Tabii ki de Lili. Uslu olmasan niye gelsin diş perisi, değil mi? Evet anne ben çok uslu bir kızım. Evet çok mutlu oldum. Demek ki bak beni dinlediğin için gittik. O yüzden sen çok uslu olduğun için de sana geldi diş perisi. O zaman arkadaşlara veda edelim. O zaman kendinize çok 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 iyi bakın. Hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Anne çok güzel.